1 milyon 400 bin doz BioNTech aşısı Türkiye'ye ulaştı. Aşılar gerekli testlerin ardından kullanıma sunulacak. Peki aşı ne kadar güvenli? Aşının yan etkileri var mı? Tüm bu soruların cevabını muhabirimiz Merve Şahin, Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Akova'ya sordu. İşte aldığı cevaplar.
BioNTech aşısı ne kadar güvenli?
Bu aşı şu anda dünyada en yaygın olarak kullanılan aşılardan bir tanesi.
Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci çiftinin başında olduğu Alman BioNTech firmasının Pfizer ortaklığında geliştirdiği koronavirüs aşısı Türkiye'ye geldi. İlk etapta gelen 1 milyon 400 bin doz aşının analiz süreci devam ediyor. Peki aşının koruyuculuk oranı ne?
Son derece etkili bir aşı. Yapılan klinik çalışmalarda %95 ve daha üzerinde bir koruyucu etkisi var.
Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Akova, BioNTech aşısının Türkiye'de faz 3 çalışmaları kapsamında 500 kişide uygulandığını söyledi. Yapılan tespitlere göre aşı %95 oranında etkili oldu. Ancak Akova aşı konusunda ismin değil etkinliğin önemine vurgu yaptı.
Aşı seçimi ile ilgili Sinovac'ı mı olayım yoksa BioNTech'i mi bekleyeyim şeklinde bir yargı doğru değil. Buradaki en önemli mesaj, hangi aşıya en kısa sürede erişebiliyorsanız mutlaka o aşıyla aşılanın. Aşı kararsızlığı, aşıyı geciktirmek hastalığa yakalanmanıza ve hastalıktan ciddi şekilde zarar görmenize yol açabilir.
Akova, BioNTech aşısının yan etkilerine de değindi. Aşının uygulanmasına engel olacak yan etkisinin olmadığını söyledi.
Bu aşıyla da saptanmış bazı yan etkiler var ama şu anda kullanılmasını engelleyecek ölçüde ciddi, yaşamı tehdit eden bir yan etki söz konusu değil. Bu aşılarda bir miktar ateş reaksiyonu olabiliyor. Özellikle ilk birkaç gün içerisinde aşının yapıldığı kolda ağrı ve kızarıklık ortaya çıkabiliyor. Çok nadir durumlarda anafilaksi dediğimiz ağır alerjik reaksiyonlar da ortaya çıkabiliyor.
Akova, Sinovac ve BioNTech aşılarının arasındaki farka da değindi.
Şöyle bir farklılık da hatta söz konusu. BioNTech aşısını tek doz yaptığınız zaman ikinci doz aşıyı yaptırmadan önce kanda epeyce bir miktar antikor oluşuyor. Bu Sinovac aşısında ancak ikinci dozu yaptırdıktan sonra en az 14 günlük bir süre geçtikten sonra koruyucu antikorlar ortaya çıkmaya başlıyor.